Arkadaşlar yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün sizlerle e, Mini Keyboard adı altında anılan Platon'un üretmiş olduğu P L üç yüz doksan bir modelini anlatmak istiyorum, tanıtmak istiyorum.
E, Mustafa ben.
E, televizyonumda gerçekten de YouTube olsun, Google olsun, Netflix olsun. Buradaki videoları izlerken işte ya da film ararken kumandadan sağ sol tarzı ve benzeri e, işlemler için bayağı bir zaman kaybettiriyordu bize. E, televizyonun kumandası şu şekildeydi. Tabi bu eziyeti herkes bilir. İşte harf ara, şunu ara, bunu ara tarzında bayağı bir uğraştırıyordu. Ben de bugün e, internet üzerinden böyle bir ürün sipariş ettim. Tabii birkaç gün öncesinden ettim. Bugün elime ulaştı. P C yani bilgisayarda, notebook'ta, netbook'ta, tablette, oyun konsolları, PlayStation, Xbox e, tarzı ürünlerde, e, telefonlarda, e, Smart T V'de, Android T V Box'ta kullanılan bir cihazmış. Bayağı bir geniş kapasiteli cihazmış. Bir bakalım, dediğim gibi Platon P L üç yüz doksan bir. E, tabii elli liraya da vardı, altmış liraya da vardı. Bu biraz daha e, bir beş on lira farkla daha iyi olsun diye aldım. Hemen bakalım şöyle cihaza tekrardan. E, kullanım açısından güzel bir cihaza benziyor. Hemen kutusunun içeriğini de bir kontrol edelim. Çıkmadı zaten, sadece bunlar çıktı. Herhangi bir şarj kablosu, herhangi bir şey yok. Evet, kutu bomboş. Hemen bakalım şuradakine. Evet, <laughs> kullanım kitapçığı. Tabii kullanım kitapçığı genelde İngilizce tarzında anlamıyoruz.
Fazla <laughs> anla olduğu için.
Hemen atıyoruz. Evet, gelelim cihazımıza.
Evet.
Güzel bir pat pat poşetinde sarılmış halde geldi. Çok ergonomik, çok güzel bir cihaz. Vermiyor. Evet, Türkçe karakterler yok. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Ne de olsa aradığın zaman zaten filmin ismini O ile ya da Ö ile, I ya da I ile yazdığın zaman filmin ismi zaten hemen çıkıyor. Ee, farklı farklı tuşları mevcut. Şurada mouse'umuz mevcut. Tek dokunuş, çift dokunuş, üç dokunuşla bile kullanılabilen bir cihaz. Ee, hemen şöyle bir bakalım arkasına da. Evet, ne içeriği var? Hmm. Evet, Bluetooth cihazı burada. B L beş C. Evet, eski Nokia bataryaları kullanılmış. Ha, bakın bir de burada pil yuvası yapılmış. Ama tabii devreye alınmamış. Aslında bunu devreye almak basit diyelim. Nasıl basit diyeceksiniz? Eski kumandanız olabilir, pille çalışan herhangi bir cihazınız olabilir. Ondaki, e, bağlantıları söküp çok kolaylıkla lehimleyip pilli hale de getirebilirsiniz. Çünkü yer bırakılmış onun için baktığımda, bakarsanız görürsünüz zaten. Evet, Bluetooth cihazı, e, bataryamız B L beş C, her yerden bulunabilir. E, inanıyorum ki bataryayı bir kere şarj ettiğinizde rahat kullanımınıza bağlı olarak bir aya yakın bir süreç gider diye düşünüyorum. Çünkü pek fazla şarj yiyen bir ürün değil. Ee, birazdan testini de yapacağız televizyonda. Duyarlılığına bakacağız. Nasıl iş görüyor mu tarzında. Ee, üst tarafına baktığımızda evet, micro U S B'den şarj alan bir ürün. Ee, on off tuşu hemen açalım. Hmm, cihazımız gerçekten de bakar mısınız? Bayağı bir güzel ışıklandırma olarak.
Ee, biraz baktığımda herhalde üç ışığı vardı. Şu e, F N tuşuyla F iki tuşuna basarsak kırmızı, yeşil ve mavi, isterseniz ışıksız. Kırmızı, mavi, yeşil. Güzelmiş. Evet, güzel bir cihazmış. Bir bakalım isterseniz televizyonumuzda test edelim.
Nasıl bir duyarlılık?
Hareketliliği nasıl? Hep birlikte ona göre karar verelim. Klavyemizle birlikte verilen e, Bluetooth aparatını cihazımızın U S B girişine bağladık. Şimdi bir bakalım cihazımızın e, la, e, klavyemizin eşleşmesi nasıl oluyor? Hemen onu da bir test edelim arkadaşlar. Evet, klavyemiz buydu aynı dediğimiz şekilde. Şimdi bunun e, ilerleme sistemi, hızlı sistemi, televizyonla uyumluluğuna bakacağız arkadaşlar. Öncelikle televizyonumuzdan arama motoruna bir girelim. Bakalım arama motorumuzda cihazımız nasıl çalışacak. Evet, şu anda e, Google'umuz açık. Hemen daha öncesinde e, kapatalım şunu. Şu anda kumanda üzerinden yönetiyorum. Hemen bilginiz olsun diye istedim. Çıkış diyelim. Tekrar web tarayıcısına girelim. Evet, şimdi hemen bakıyorum arkadaşlar. Evet, web browser'dan Google Chrome'a girdik. Hemen bakıyoruz. Ee, şimdi klavyemizi otomatik olarak şöyle gösterelim size. Açık konuma getirdik. Klavyemiz açıldı. Görmeniz açısından klavyeyi önünüzden çekiyorum arkadaşlar. Bakalım mouse'umuz nasıl çalışacak. Hmm, hareketi çok iyi. Duyarlı bir harekete sahip. Örnek olarak Google sayfasını bir açalım. Evet, Google sayfamız açıldı. Şu anda Samsung'un altmış beş inç diye adlandırdığımız Smart T V'sinde bu klavyeyi test ediyorum arkadaşlar. Örnek olarak ne diyelim? Recep İvedik diyelim. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet. Algılaması çok güzel cihazın. Onu da belirtmek isterim size. Recep İvedik dedik. Bakalım OK'ye basıyoruz. Hmm, evet. Bunun dışında mouse'un hareketliliği çok güzel. Mesela aşağı inmek istediğiniz zaman ee, iki parmağınızla mouse'un üzerinde aşağı indirebiliyorsunuz. Duyarlılığı on numara bir cihaz. Kesinlikle tavsiye ederim almanızı. Hmm, evet. Evet arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Yazım kalitesi çok güzel. Sadece tek sıkıntısı dediğim gibi Türkçe karakterlerin olmaması. O da pek fazla önemli değil. Zaten Türkçe karakterler olmadan da mesela e, Recep İvedik'i ararken İ harfi olmadan I harfine bastığımda yine çıktı aynı şekilde. E, üç parmağımızı da kullanabiliyoruz aynı şekilde. Daha hızlı oluyor. Bakar mısınız? Bakın ekrana bakın. İki parmakla biraz daha yavaş ama üç parmağı değdirdiğim zaman daha da hızlı algılama yapıyor. Cihazın kullanımı güzel. Hemen onu da belirtmek isterim. Ee, yazma konularında da gerçekten de çok güzel. Bakalım Netflix'te bir de deneyelim. Netflix'te nasıl oluyor? Hemen onu da testini yapalım.
Mouse olarak çok güzel kullanılıyor. Mesela Netflix'e girdik. Hemen Netflix'i de açıyoruz. Evet. Ee, Netflix'ten evet. Evet, sesini kısalım cihazın. Şimdi ok işaretleriyle istediğiniz yere ilerleyebiliyorsunuz. Ama bakın hemen klavyeden de göstereyim. Sağ üst köşede bulunan ok işaretleriyle sağ sol ileri geri gidebiliyorsunuz. İstediğiniz filmleri seçebiliyorsunuz. Yani kumandaya ihtiyaç kalmadan. E, ara butonuna girdiğimiz zaman tekrar alıyorum klavyeyi önümüzden. Ara butonuna girdiğimiz zaman mesela ne izleyeceğiz diyelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde Recep İvedik izleyelim diyelim. Evet. Recep. Bakın Recep İvedik çıktı, gördünüz mü? Gerçekten de kumanda verilen parayı hak ediyor. Smart T V'si olanlar, Android T V'si olanlar, akıllı telefonu olanlar için gerçekten öneririm. Çok güzel bir cihaz. Boyut olarak çok iyi. Hiç kumandayla harf aramaya gerek yok. Direkt klavye üzerinden kumandanızı rahatlıkla yönetebiliyorsunuz. Tekrar göstermek isterim size. Ee, gerçekten de kumanda beklentilerimin üstünde çıkan bir kumanda. Işıklı olarak, ışıksız olarak kumanda gerçekten de klavyemiz çok on numara bir klavye. Almanızı özellikle tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız sevindirirsiniz beni. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.